Merhabalar, 28 Kasım 2023 Salı gününün reyting sonuçlarıyla karşınızdayım. Günlük reytinglerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın. Aile dün akşam yayınlanan bölümüyle Total grubunda 15. olmuş, 3.04 reytingle 0.29 ne yazık ki geçen bölümüne nazaran düşüş gerçekleştiriyor. Ailenin de final yapacağı söyleniyordu. Fakat iyi reytingler arası yükselebilirdi. Yine de görüyoruz ki AB ve ABC1'de de dizi düşüyor. Böyle giderse zaten önceden de planlandığı gibi 30. bölümde final yapacak bu dizi. Daha büyük bir yükselişe ihtiyacı var birazcık daha devam etmesi için. Üç Kız Kardeş de geçen hafta çok iyi yükselişlerin ardından bu hafta tekrar düşüşlere başlamış ne yazık ki. Total grubunda 3.86 reytingle 10. sırada yer alan dizi 0,10'lukta minik bir düşüş gerçekleştiriyor. Diğer gruplarda ise daha büyük düşüşler gerçekleştirdi. Özellikle AB'de tekrar 3'lerden 2'lere indiğini görüyoruz. 2.73 ile 0.29 düşmüş. ABC1'de ise 3.06 rating almış ve 0.97'lik çok büyük ve kötü bir düşüş gerçekleştirmiş. Bence sezon sonu artık bu dizi final yapmalı. Maksimum sezon sonunu görür. Bu cihana sığmayan ben bu cihana sığmazamsa 5.04 ratingle 3. sırada yer alıyor bu hafta. 0,10'luk minik bir düşüş gerçekleştirmesine rağmen artık zirveye yaklaşmaya başladı. Bakalım Yabani önümüzdeki haftalarda geçebilecek mi? ABD ise ne yazık ki totalden daha geride kalmış. 3.77 rating almış fakat burada da 0.69 yükselirken ABC1'de ise en büyük vurgunu gerçekleştiriyor. 4.64 yükselişte 0.96'lık harika bir sıçrayışa imza atıyor. Yabani'ye bakalım. Yabani zirvede artık baya bir alıştı. Zaten salı gününde de zirvede Yabani var. 6.35 rating almış ve 0.10 yükseliyor. Ne yazık ki burada o da ailenin gerisinde kalmış AB grubunda. AB grubunda 3.89 ratingle 0,09 düşen Yabani, ABC1 grubunda ise 6.28'de yine oldukça iyi bir oran alınmış ve 0.74'lük de harika bir yükselişe imza atıyor. Giderek AB izleyicisini kaybeden dizi diğer gruplarda ise izleyicisini artırmış. Şimdi bu üç grubun toplamının önemlilik derecesine göre ortalamasına bakacağız. Tabii çünkü en önemli grup total. Totali 0,5 ile çarpıyorum. AB'yi 0,2 ile, AB'yi de 0,3 ile çarpıyorum ve topluyorum. Bu durumda Yabani günün şampiyonu oluyor 5.84 ile. İkinci sırada Ben Bu Cihana Sığmazam 4.67 alırken Aile tam 4 rating almış. O kadar da kötü değilmiş anlaşılan. 3 Kız Kardeş de 3.39'la daha da düşmüş bu hafta. Esaret'e bakalım. Esaret 1.84 alıyor. Totalde 0,09 düşmüş. 0.2 0.82 alıyor ABD ve burada 0,08 yükseliyor. ABC1'de ise 1.20 ile birazcık daha yükselmiş. Kanal 7'nin bir diğer günlük dizisi Dilbarlı Kan Çiçekleri ise sonunda totalde bir bandını geçmeyi başarmış. 1.06 ile 0.32 yükseliyor. Geçen gün hem AB'ye hem ABC1'de 200'e girememişti. Bu kez AB'de 0.37, ABC1'de 0.73 rating almış.